Türkiye yetiştirdiği en önemli beyin cerrahlarından birini kaybetti sayın seyirciler. Uluslararası camiada yüz elliye yakın yayını bulunan, alanında dünyanın sayılı hekimlerinden olan Profesör Doktor Yusuf Erşahin'in ölümüne lejyoner hastalığına bağlı akciğer enfeksiyonu sebep oldu. Bu hastalık klimalar dahil her türlü su kaynağından bulaşabiliyor.
Dünyada isim yapmış en önemli çocuk beyin cerrahlarından birisiydi. Henüz elli altı yaşındaydı. Daha yapacağı yüzlerce ameliyat, kurtaracağı yüzlerce can, geliştireceği onlarca teknik vardı.
Atmosfer basıncının beyin üzerinde yaptığı olumsuz etkileri kaldırmak amacıyla yeniden kafatası oluşturulmaya çalıştık.
Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli beyin cerrahlarından olan Profesör Doktor Yusuf Erşahin, akciğer enfeksiyonuna karşı verdiği bir haftalık mücadelesini kaybetti. Yaşama erkenden veda etti. Profesör Doktor Erşahin için öğrenim gördüğü Ege Üniversitesi Hastanesi'nde bir tören düzenlendi. Türk bayrağına sarılan tabutunun karşısında eşi ve henüz on altı yaşındaki kızı Ece güçlükle sakinleştirildi. Sadece onlar değil, meslektaşları da gözyaşlarına hakim olamadı. Profesör Doktor Yusuf Erşahin hayatını kaybederken gözler onu yaşamdan koparan lejyoner hastalığına çevrildi.
Su ve su kaynaklarında doğada var olan bir mikroorganizmanın e, bu kaynaklardan ve e, insana bulaşması sonrasında enfeksiyon etkeni olarak karşımıza çıkabiliyor. Altta yatan bir hastalık varsa eğer o zaman e, işte daha ciddi seyrediyor.
Profesör Doktor Erşahin'i öldüren mikroorganizmanın klimadan bulaşma olasılığı da yüksek. Ancak her klima değil.
E, su kaynakları önemli bir e, mikroorganizmanın e, üreyebilmesi için bulunduğu ortam. Klima sistemleri de bunlardan bir tanesi ama bu daha çok eski klima sistemleri, yani merkezi klima sistemleri olup içerisinde soğutma kuleleri üzerinden e, literatürde o şekilde geçiyor. E, günümüzdeki klima sistemleri de kaynak olabilir ama çok e, ciddi kaynak oluşturma olasılığı eski sistemlere göre çok daha düşük.
Özellikle de klorlaması yapılmayan su kaynakları ciddi bir risk oluşturabiliyor. Üstelik evdeki muslukların filtresi bile bu mikroorganizmaların üremesi için ideal bir ortam.
Havuz olabilir, akarsular olabilir, su depoları olabilir. Klima sistemleri eğer işte soğutma kuleleri, su kuleleri şeklinde çalışıyorsa onlar olabilir. Duş başlıkları olabilir, değil mi? Ba- ba- e, kullandığımız muslukların filtrelerinin düzenli aralıklarla temizlenmemesi gibi faktörler bu mikroorganizmanın çoğalması için uygun ortam oluşturabilir.
Yüzlerce beyin cerrahı yetiştiren Erşahin, iki bin on beş Dünya Çocuk Beyin Cerrahisi Kongresi'nin İzmir'de yapılması için yoğun çalışma yapmış ve bunu başarmıştı.